Türk liramızla döviz bazlı kazanabileceğimiz fonlar nelerdir? Bu videomda size özellikle son aylarda neredeyse bakın garanti kazanç diyebileceğim, para kazanabileceğimiz ve dolar bazında kazanabileceğimiz, çünkü içerik olarak döviz yatırımları olan fonlardan bahsedeceğim. Zaten biliyorsunuz işte değişken döviz fonları var, biliyorsunuz Eurobond fonları var ya, tam da bunlardan bahsediyorum işte. Bunları inceleyeceğiz. Benim son yapmış olduğum, biliyorsunuz canlı yayında söylemiştim. Hisse senetleri fonlarımdan neredeyse %60'ından çıktım diyebilirim yani. Bıraktığım fonlar zaten mesela örnek veriyorum bir tanesi ICZ fonu. ICZ fonu zaten biliyorsunuz teknoloji fonlarından çok da güzel kazanç getiriyor. Ama diğer teknoloji ağırlıklı fonların çoğunu sattım ve hisse fonlarımı da sattım. İçeride kalan herhalde sadece bir Tacirler Portföyü değişken fon var ve ZDZ Ziraat Bankası'nın agresif değişken fonu var. Bunun haricindekileri sattım ve bireysel anlamda da hatta bugün de biliyorsunuz halka arzlarla ilgili video yapmıştım. Orada duyurdum. Ben ne yaptım? Bu temettü hissesi veren ve verimlilik oranı çok iyi olan ve aynı zamanda zaten halihazırda toplamış olduğum işte yatırım önerisi değildir. Tüpraş biliyorsunuz. İşte bugün ne aldım mesela? Akçansa Çimento aldım ve Doğuş Otomotiv aldım. Hatta en son bir videom vardı. Verimlilik oranı yüksek temettü veren hisseler diye. Orada Doğuş Otomotiv'i eklememiştim. Fakat şu anki alım noktasını biraz daha düştüğü için içerisine dahil ettim ve ben de aldım ve tercih ettim. Şimdi konuyu çok dağıtmadan arkadaşlar size ekranımı paylaşacağım ve ne yapacağız? Halihazırda hem aldığım işte Eurobond ve döviz fonlarını göstereceğim. Aynı zamanda oradan gelecek olan bütçeyle de biraz içeri aktaracağım ve yeni üzerine ekleme yapacağım fonları size açıklayacağım. Fazla zaman kaybetmeden eğer hazırsak ekran paylaşımlı videom başlasın bakalım. Evet, şimdi Tefas'ı açtık. Bakın kare portföy değişken döviz fonu KUB kodlu arkadaşlar. Bende yaklaşık 2,5 aydır var olan bir fon. 6151 kişi var. 0.34 kuruş fiyatı var ve bakın yani neredeyse hemen hemen diyelim %13,5, hadi 13 aldım diyelim. Yanlış hatırlamıyorsam %12 civarı bir kazancım vardı. Kare portföy değişken döviz fonu içerisinde yabancı dolar bazlı kazandıran bakın hisse senetleri var %50 neredeyse, yani 0.8 saymazsak %50. Özel sektör borçlanma araçları var %25.57 ve burada özel sektöründe dış borçlanma araçları var. Yani şu kısmı biz garanti kazanç diyoruz özellikle, çünkü işte vade işlemler nakit teminatları, yabancı kamu borçlanma araçları, var içeride. Finansman bonosu. Bunlar çok düşük zaten. Arada ufak tefek işte tahvil de yok gibi neredeyse. Fakat işte kazancı şu kısım var ya bakın. O kadar güzel dengeliyor ki aslında. Şimdi normalde 32. 30 desek zaten %5 civarı. Yani ortalama %5 civarında bir kazanç veren bir fon. Son ayda %6.31 olmuş. Hani 6.6 olsa 36 belki biraz daha fazla. İşte şimdi ne garanti kazanç ne değil ama yani bana göre garanti kazanç. Bakın özellikle bir şey söylemek istiyorum burada. Son bir yılda dolar alsaydım %55. Fakat bu fonu alsaydım %76.8. Altınla neredeyse aynı. Yani bazen ben diyorum ya, arkadaşım o arabayı almasaydı, altın alsaydı aynı kazancı vardı. Hatta ödediği vergi işte neyse ıvır zıvırlar masrafları cabası daha kötü. Şimdi bizler de şimdi altını evet alalım tabii ki de. Zaten almalıyız. Bunun haricinde de bu fonda alınmaz mı? Alınır. Bakın yani tüfeğin de üzerinde. Şimdi bizler diyoruz ya enflasyonun işte altında kaldığı altın vesaire nerede kaldı? Ben kesinlikle bunu kabul etmiyorum. Bakın mesela bu fonda gayet iyi yani ben alırım. Bundan dolayı şu seçime kadar bari en azından işte vadeli de paramızı tutacağımıza bu fonu, bak bu cümle bu kelime çok önemli. Vadeli de paramızı tutacağımıza bu tarz fonları alın, alalım ki en azından daha bir faydalı olsun. Çünkü bakar mısınız yani işte mevduat faizinin getirisine bakalım. Ortalamasında. Boş verelim şimdi %40, 50, 55 veriyor şu anda mevduat. Yani aya bölün zaten yine %5. Niye uğraşayım ki? Yani o da her ay vermeyecek zaten. Bakın şimdi ikinci fonumuza geçeceğiz. Şurada bir bakalım getirilerine. Bakın 5 yılda %657 getiri vermiş. %657. 3 yılda %333. Bir yılda %76. Bu şekilde ikinci fonumuza geçelim. Eğer bulabilenler varsa yani alım yeri kaldıysa kotadan dolayı almak isteyenler alabilir tabii ki de. Bakın Deniz Portföy Eurobond Döviz Borçlanma Araçları Fonu. DBH kodlu. Bende bu bir yıldır var arkadaşlar. Uzun süredir var. %80 bereket versin. Yine ekleme yapmıştım biliyorsunuz. Yine yapacağım. Bakın %17 son 3 ay. Neredeyse 2,5 ayda yani %14-15 civarı kazancım var benim Eurobond döviz fonundan. Bir arkadaşım var. Özellikle para piyasası fonu yerine Eurobond döviz borçlanma araçları fonu alıyor. İşte o maaş alınca bekleme süresinde Türk lirasında kalmıyor. Ne yapıyor? Kira günü mü gelecek? Bozduruyor. Ha bunun geri dönüşü 2-3 gün. Çünkü yabancı döviz borçlanma araçları fonu olduğu için ona göre ayarlayın kendinizi. O aradaki süredeki zamanda da paramızı alıyoruz. Bakın 5.88 bir ayda, 3 ayda %17,5, 6 ay %39,5, bir yılda %80. İçerisinde kamu dış borçlanma araçları var ve özel sektör dış borçlanma araçları var.
Bir yayında söylemiştim biliyorsunuz. Özellikle seçime doğru bizler park yapmamız lazım. Heyecana gerek yok. Sakinliğimizi koruyalım. Bu fonlarla idare edelim. Yani kazanmıyor dediğimiz fon %6 veriyor. Bakın bir önceki fon da aynı şekilde. Bundan dolayı biraz sabırlı olmamız lazım ve öyle her ay %20'ler 30'lar çok alıştık yani. Biliyorsunuz son işte bir yılda %300 kazandıran bir IDH fonu vardı mesela. Biz teknoloji IDH mesela bakalım şöyle bir. Aynen bakın BIST 100 dışı yani şu 68'e geldi. İnanılmaz tabii ortalama yerlere düştü yani sıfır olunca burası. Ben %300'ü gördüm son bir yılda bu kısımda. Ondan dolayı da dikkatli olmamızda fayda var. Aldığımız kazançları vermeyelim. Ben bir yılda %300 değil yani %150 alsam durur muyum? %120 alsam durur muyum? Durmam. Ben dönüştürürüm. Dönüşüm iyidir. Güncelleme iyidir arkadaşlar. Bazen update etmemiz lazım kendimizi. Çünkü içeride kaldık. %100, %150 kazancımızı aldık. Ne oldu? Biraz daha bekledik. Hop gitti. %50. Ne gerek var? %100 niye çöpe atayım ben? Bak ne yaptım? Hisse fonlarından kazancımı aldım. Çıktım. Gerek yok. Zaten ben mesela tacirler portföyde aldığım o son 2,5 ay önce, 3 ay öncesinde hani zararım var diyoruz ya. Ya ben zaten affedersiniz hani malı götürdüm diye bir ibare var ya kaba tabirle. Biz zaten cukkayı doldurmuşuz argo tabirlerle. Orada boşta kalmasın alayım demiştim yani. Değişken fon zaten biraz düştü. Çok da yani 5000 lirada 700 lira zararım var. Çok da önemli değil zaten baktığımız zaman. Çıkar. Ama çıkınca içerik olarak çünkü değiştirmiş baktım ben. Beğenmedim tacirler portföyü. Satacağım onu söyleyeyim yani. Bir de ZDZ o da mesela beğenmedim. Ya ben kendi bireysel aldığım hisseler çünkü olduğu için bakıyorum bunlar şu an daha iyi diyorum. Yani düşmüş. Mesela bugün fırsat vardı Tüpraş yine düştü. 143'ten toplamıştım. 148'e gelmişti. Pardon 147'ye gelmişti. Toplamıştım. Yine 148,5'tan topladım. Bugüne 148'den yine aldım. Benim için bir daha bulunamayacak fiyatlar bunlar. Hem de temettü veriyor arkadaşlar. Bakın Türk Traktör mesela %25-30 düşmüş. İşte Doğuş Otomotiv mesela düşmüş. Bunlar alınmaz mı? Alınır. Ama düşünce yavaş yavaş alacağız. Önceliğimiz bu Eurobond döviz fonu, borçlanma araçları fonu ve kare portföy mesela o tarz fonlar. Bakın şimdi başka bir Eurobond borçlanma araçları döviz fonu var arkadaşlar. Bir aylık getirisi %5,5. Yani eğer örnek veriyorum kalmadıysa yani Eurobond bu deniz portföyünde hacim kalmadıysa bunları tercih edebiliriz. Bakın son bir aylık getirisi şöyle bir sıralayalım mesela en yüksek hangisiymiş? Hatta garanti mesela. Yani çok fark yok zaten de.
Ama bakın burada 5 yılda çok farklı yani. Şu FIBA'nın mesela borçlanma araçları fonu daha iyi getirmiş. İşte son 6 ayda mesela %35. Çok iyi. Bir bakalım mesela bunun hemen özet raporlarında 6 ay 39. Yani daha iyi Deniz Portföy. Garantiye bakalım 34. Yani bunlar hemen hemen yakın birbirine zaten. Çünkü amaca hizmet ediyor. GPA bakalım bir GPA'ya neymiş bunun içerik olarak dağılımında. Bakın 7396 kişi varmış burada. 66 aynı yani çok fark yok yani. Sizler kendiniz hangisini eğer uygun görürseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çok fark etmiyor. Garanti Bankası da olabilir, işte FIBA'da olabilir ya da diğerlerinde işte var yani aynı 5-5,5 arasında. Yapı Kredi'm var, Akbank'ım var yani dediğim gibi çok büyük aman aman fark yok. Ama genel mantığımı anlamışsınızdır umarım. Bekleyeceğiz, sabırla bekleyeceğiz. Bu fonlar güzel getiri veriyor. Ben nerelere kaçtığımı açıklıyorum. Bu fonlara kaçıyorum aralardan. Sizler de buna göre kendiniz bakabilirsiniz zaten. Ona göre de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım bu videomda diğerleri gibi dediğim gibi faydalı olmuştur. Bizler bu süreçlerde biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor ya. Paramızı savurmayalım, riske atmayalım, bekleyelim. Anlattığım eğer isterseniz düşen hisse ve işte bu temettü veren verimlilik oranları çok iyi bu arada. Hisselerden toplayabiliriz. Bunun haricinde de bu tarz fonlarla da kendimizi güzel bir şekilde koruyup biraz da bekleyip paramızı da çöpe atmadan hem de kazanıyorken de hem keyfimiz kaçmasın hem de paramızı katlayalım. Bundan dolayı bu tarz böyle bir video, çünkü bu dönemde çok fazla ihtiyaç olan bir dönem ve konu olduğu için böyle bir video yapmak istedim. Sizler beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda hala kanalıma abone olmayanlar varsa rica ediyorum abone olun. Benim için çok önemli. Kanalım günden güne büyüyor. 14.500 aboneyi geride bıraktık. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. İçerik fikirlerinizi ve aynı zamanda sorularınızı yorumlarda bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.